Sayın Valim, değerli katılımcılar, 2014 Değerlendirme Çalıştayı'na hoş geldiniz.
Sayın Valim, değerli katılımcılar, Rize eğitimine değer katma renk projesi çerçevesinde yapmış olduğumuz bu toplantıda bulunmaktan mutluluk duymaktayım. Hepinizi en içten duygularımla selamlıyorum. Elbette bir proje için en önemli iki özellik vardır. Bu özellikler bir proje için olmazsa olmazdır. Bunlardan bir tanesi çarpan etkisi olması, diğeri de sürdürülebilir olmasıdır. Bu şu an Sayın İl Müdürümüzün açıklamalarıyla görmekteyiz ki bu projemiz, renk projemiz her iki özelliğe de sahip ve bu bir yıllık, iki yıllık veya belli bir süre için uygulanacak bir proje değil. Devamlılıkla ortaya konacak ve bunun etkisi de faydası da çarpan etkisi ile bütün topluma sirayet edecektir. Sadece öğrencilerimiz ve öğretmenlerimize de sınırlı değildir. Görünen odur. Ben bu böyle bir projeyi başlattıkları için Sayın Valimi tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum ilim adına. Sayın İl Müdürümüz gerçekten uygulama safhasında çok büyük gayretler gösterdiler. Bu konuda da gayretlerinden dolayı teşekkür ediyorum. İlçelerde kaymakamlarımız, ilçe müdürlerimiz, okul müdürlerimiz, öğretmenlerimiz ve bir fiil şahit olduğum merkezdeki diğer paydaşlar bu projeye gerçekten desteklerini vermişlerdir, katılımlarını sağlamışlardır. Ben bir dönem belediye başkanlığına başlamadan önce ÖSYM Yürütme Kurulu üyeliği yaptım. Bu şu anda üniversite sisteminin uygulanan sistemin içerisinde bir fiil görev aldım. İstatistik profesörü olarak. O zaman bu sınav sistemini uygulamaya koyduğumuzda Bir şey eksikti. Gerçekten güzel bir sınav sistemi, seçiciliği, belirleyiciliği çok önemli olan bu sınav sisteminin bir şeyi eksikti. İlk öğretim ayağı, orta öğretim ayağı ve lise ayağı eksikti. 4+4+4 ile bu eksik de giderilmiş oldu diye düşünüyorum. Ancak tabii ki kurallar, yönetmenlikler ve buna benzer ortaya konan gelişmeler eğer kağıt üzerinde kalırsa hiçbir anlamı olmaz. İşte bu projemiz şu anda böyle bir uygulamayı daha da faydalı hale getirecek şekilde bir yaklaşım ortaya koymaktadır. Sayın İl Müdürümüz gerçekten çok detaylı bir sunum yaptılar. Ben o sunum üzerinde başka bir değerlendirmede bulunmak istemiyorum ama sadece bir belediye başkanı olarak dolaylı olarak birbirimize bu projeyle nasıl katkıda bulunabileceğimizin ince noktalarına değinmek istiyorum. Biz de bir akademisyen olarak şehrimizde, yaşadığımız şehirde bilginin topluma ulaşması noktasındaki birçok projeyi gerçekleştirmeye çalışıyoruz. Özellikle üniversitemizle işbirliği içerisinde toplumun çeşitli katmanlarında bilgilendirme ve eğitim çalışmaları yapıyoruz. Minibüs şoförlerimize, kuaförlerimize, berberlerimize, esnafımızın çeşitli kademelerine. Bunlar dolaylı olarak bu projeye destek verecek çalışmalardır. Çünkü özellikle Türkiye'de ve özellikle de Rize'de en önemli, yani en sorunlu nokta ailelerin çocuklarıyla olan ilişkisinin olduğunu düşünüyorum. Özellikle de babalar. Yani çocuklarla genelde hiç ilgilenmediklerini, daha doğrusu ilgilenme noktasındaki olması gerektiği gibi ilgilenmediklerine yönelik olarak gözlemlerimi burada da paylaşmak istiyorum. Bu ailelerin öğrencilerle olan diyaloglarının daha da önem kazandığını projenin sonuçlarıyla da görüyoruz. Ve projedeki en önemli noktalardan bir tanesi kitap okuma. Zaten kitap okuma illa da bu projenin sonucunda TEOG veya üniversiteye giriş sınavlarına hemen etkili olmasını beklemiyoruz. Ben şahsen olması da gerekmez böyle bir sonucun. O hayata yönelik olarak bir kazanım Olacaktır ve esas itibarıyla hayata yönelik olarak olaylara bakış açısı açısından zaten bir kazanım olacaktır, olmuştur. Yani okumuşsa o kitabı mutlaka bir kazanımı olmuştur. Bunu illa da TEOG ya da üniversite giriş sınavlarına, sonuçlarına etkili olması gerekmez. Bu manada biz her zaman belediye olarak bu manadaki, yani toplumun, bilginin topluma aktarılması noktasında ortaya konacak olan her türlü çalışmaya, projeye destek vermenin gayreti içerisindeyiz. Çünkü artık belediyecilik de sadece fiziki mekanları iyileştirme anlamında değil, toplumsal anlamda sosyal belediyecilik, insanın ön plana çıktığı. Az önce bahsettiğim üniversite sistemi içerisinde ÖSYM'deki görevime paralel olarak aynı zamanda mutlaka duymuşsunuzdur. Ömür boyu, hayat boyu öğrenim ve Bologna uzmanlığı da yaptım. YÖK'te 15 kişiden birisi olarak bu süreçte üniversite sisteminde tabii bunu yaptık. Bu manada edindiğim, yani oradaki deneyimlerle şunu gördük ve şunu anlattık. Üniversitedeki yeni eğitim sistemi öğrenci bazlı bir eğitim sistemi oldu. Yani kendine güvenen, sadece hocasının anlattığı bilgilerle yetinmeyen, araştıran, düşünen bir üniversite eğitimi öneriyor bu sistem. İşte o sisteme ayak uydurabilmesi için ilkokuldan, ortaokuldan ve liseden de benzer yaklaşımla gelmesi gerekiyor öğrencinin. Bu nedenle tabii ki hizmetici eğitim çerçevesinde de öğretmenlerimiz, eğitimcilerimiz, işte nasıl ki velilerimizden bu manada yaklaşımlar bekliyoruz. Benzer yaklaşımları, kendini yenileme yaklaşımları da önem kazanıyor. Çünkü üniversitelerde ben şahit oluyordum. 20 yıllık ders notlarını hocalarımız anlatırlardı. Çünkü gerçi çok fazla bir şey değişmediği için belki onlara anlatmak çok fazla bir kayıp olmaz öğrenci açısından. Ama nitelik bakımından, verilecek örnekler bakımından, hayata yönelik olarak bakış açısı çok hızlı değiştiği bir dönemde eğitimcilerimizin de kendilerini yenileme noktasında devamlı meraklı olmaları gerekmektedir. Ben daha fazla sözü uzatmak istemiyorum.
Akademisyen bir belediye başkanı olarak her zaman içinizde birisiyim aynı zamanda. Bu türlü çalışmalara da zamanımız el verdiği sürece her zaman katılmak isterim. Tekrardan başta Sayın Valimiz olmak üzere Sayın İl Belediye Başkanımız ve projeye katkısı olan herkesi içtenlikle tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum. İnşallah bundan sonra daha başarılı sonuçlar elde etmesini diliyorum. Hayırlı günler diliyorum.
İfadesi, kullanacağı kelimeler. İnşallah daha iyi olacak diye düşünüyorum.
Kurslar yaz boyunca devam eden kurslar da vardı. Onlara herhalde devam ediyor.
Ne düşünüyorsun?
Projede açıklaması TYT ya da tek meslek lisesi öğrenci olarak alıyorsun ve dönem sonunda öğrenci. Çünkü sen zaten öğrenciye telefonu sınıfa sokmak gibi çok üst bir şeyden yaklaşıyorsun, perdeden yaklaşıyorsun. Yani bundan sonra açık yakalandı kalkan
Bilgilendiriliyor.
Nasıl
Hatta dershane
Dershane dönüt veriyor ya, çocuğunuz şurada, şu durumda.
Öğrenciye çünkü ödül ve disiplin yönetmeliğinde böyle bir madde yok.
Var var.
Bilişim araçları.
Bilişim araçları. O kadar bilişim gücü işlendi ki.
Yani bazı sosyal faaliyetler planlı birlikte yapılır, kamuoyuna yansır, televizyona yansır, gazetelere yansır. Çocuk için motive olucu bir şey olabilir. Sosyal konudaki bir kitabı tartışmaya gerektiren bir şey olabilir. Ya da bir memleket meselesini tartışmaya gerektiren bir şey olabilir. Yani bu şekilde
Ortaokulda okurken Yani işaret
evet. Renk projesinin
Yani mesela.